Merhaba arkadaşlar. Motorun tanıtım videosunda da bahsettiğimiz gibi motoru alırken iki tane bize kask ve Arvich marka 46 litrelik bir bagaj hediye etmişlerdi. Arka çanta hediye etmişlerdi. Şimdi onun montajını yapacağım ben. İçerisinden şöyle bir şey çıktı. Bu alt takma aparatı. Bunu ilk önce şunlar da var, video şeyler, vidalar. Bunu buraya takıyorsunuz arkaya şu şekilde. Ondan sonra istediğiniz gibi bagajı da çantayı da altında böyle takma yerleri var. Şu şekilde. Bunu ben taktıktan sonra size de gösteririm. İstediğiniz zaman veya eve kullanmadığınız zaman eve çıkartıp götürmek için falan yapılmış, düşünülmüş bir şey. Çok güzel bir şey bence. Ben de o yüzden biraz hoşuma gitti. Ben de bunu tercih ettim. <coughs> Bunu monte edeceğim. Monte ederken de sizlere videosunu tek elle çekemeyeceğim için vidalarını taktıktan sonra hepsini size tekrar anlatırım. Şimdi bunu takarken de buraya biraz geriye doğru yaparsanız artçı oturduğunda sıkışmasın diye biraz geriden olacak bu şekilde. Şuralara vidalar geliyor. Altında da şöyle L demirler ve ses yapmaması için plastik parçalar var. Bunları takacağım şimdi. Bir de bu çantanın en güzel taraflarından birisi, bilmiyorum bir işe yarar mı yaramaz mı, kullandıktan sonra da size söylerim ama artçıya yaslanmak için şöyle plastik bir parça koymuşlar. Bu üstüne ufak tefek bir şeyleri takmak için bir de plastik bir parça takmışlar ama bu süs olduğunu düşünüyorum. Buraya çok bir şey bağlayabileceğimizi düşünmüyorum. Hadi takalım. Bunu bu şekilde ölçtüm. Takmayı düşünüyorum fakat şu altındaki demiri de çizmesinden korktuğumdan ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben hani bunu daha ilk defa yapıyorum. Bez bant geldi aklıma. Şimdi şuralara bez bant çekeceğim. Hem ses yapmasın, tıkırdamasın, hem de buralar çizilmesin, zarar görmesin diye bir bez bant çekeceğim. Eğer bu da iş görmezse çift taraflı bant veya daha kalın farklı bir malzemeler bulabilirsem onlardan altında hem ses yapmaması için hem de burayı çizmemesi için bir başka bir formüller düşüneceğim. Eğer sizlerin de böyle bir yaptığı, aklınıza gelen bir formül varsa burayı çizmemesi ve ses yapmaması için bana yazarsanız ben de sevinirim.
Evet arkadaşlar, tutacak plastiğimizi böyle taktık. Şuralardan vidaları yaptım. Biraz geriye doğru taktım bunu. Alttan da şu aparatlarını şu şekilde, şunu ters takmışım ama olsun, problem değil. Denemek için zaten ses yapıyor mu falan deneyeceğim iyicene, ondan sonra olursa yerleştiririz. Şu şekilde bunu sabitledim şöyle gönyesini alıp. Araya ses yapmasın diye çift taraflı bant yaptım. Bir de şuraya bez bant taktık. Bakalım, deneyeceğim. Ben de bilmiyorum ne yapacağımızı. Şimdi bagajımızı takalım. Şurada takma yerleri var. İki tane çıkıntısı var. Şunları şuraya yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Şurada da gene geçme yeri var. Şuradan basarak biraz aşağıdan bastırdık mı? Evet. Biraz bunlar daha yeni olduğu için herhalde zor geçiyor. Şu kilit de zor takılıyor ama bunu ben biraz WD-40 falan sıkarak bunları biraz gevşeteceğim. Evet. Bu arkadaşlar, bu kadar. Bagajımız, bir tane kaskı getirir misin? Bu şekilde. Kaskımız nasıl olacak onu da deneyelim. Yan şekilde. Bu şekilde de kapattık mı zaten. Kaskımız girdi. Bagajın da takılma şekli bu. Daha sonra lazım olduğunda. Sadece bunu motorda değil arkadaşlar. Bunu biz başka türlü de kullanabiliriz. Mesela arabada takım çantası, yarın bir gün motoru satınca veya işte balık malzemeleri koymaya veya başka bir şeyde başka yerlerde değerlendirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.